Onu ezberlemen lazım. Yoksa dedi bu festivale çıkamıyorsun, çıkamazsın dedi. Ben dedim hangi parça? Bilmiyorum kimin parçasıdır bilmiyorum. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Ben de biliyorum Musa Eroğlu'na ait olduğunu biliyorum. İstek kime ait? Nereden geldi bilmiyorum. Başkanımıza ait ama bilmiyorum kime ait. Neyse sahibine buradan armağan olsun. Bir kıta da olsam okuyayım değil mi? Okuyayım mı? Yok siz söyleyin. Siz, siz, siz. Kusur olursa affola. Şimdiden söylüyorum. Yeni ezberledim. İlk defa okuyacağım. Ama bir alkış gelsin, bir moral alkışı gelsin ya böyle vallahi. Zaten hava soğuk, alkış da olmadım hiç olmuyor yani. Bizim pencereler yele karşıdır. Muhabbet dediğin karşı karşıdır. Girebilsen şu sinemde neler var. Gülüp oynadığım ele karşıdır, karşıdır, ele karşıdır. Sinemde neler var, gülüp oynadığım ele karşıdır, karşıdır, ele. Bitti mi? Ben daha bitirmemiştim. Söz verdin Allah. Bir kız gördüm karalı, bir kız gördüm karalı. Sordum aslı nereli, sordum aslı nereli. Fadıl. O günden la bugüne, o günden la bugüne. Kardeş gönlüm yaralı, sırdaş gönlüm yaralı. Fadıl. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile. Derdiden düştüm dile, eşkiden çektim çile. Fadile. Fadile kız Fadile, Fadile kız Fadile. Derdiden düştüm dile, eşkiden çektim çile. Fadile. Hey başkan, hey Serdar Baş.
Şanı bir beşnateye, dilimin tedeheye. Şanı bir beşnateye, dilimin tedeheye. Haca dejim tüneye, legule çıma çıma. Haca dejim tüneye, legule çıma çıma. Hey, hey. Legule çıma çıma, delale çıma çıma, legule çıma çıma, bilmeze çıma çıma. Xelke mirası xwegir, legule zuçman. Xelke mirası xwegir, legule zuçman. Dey, dey. İndim gönül bağına kız ben garibem. İndim gönül bağına kız ben garibem. Takıldım gül dalına seni de sevmişim. Takıldım gül dalına seni de sevmişim. İstedim vermediler vay ben garibem. İstedim vermediler kız ben garibem. Kıyamam ben canıma seni de sevmişim. Kıyamam ben canıma seni de sevmişim. Ey benim güzel kardeşim. Hey, hey, hey. Kara köprü varlıktır, le havar le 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 le. Güzellik bir varlıktır, le öldüm le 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 le. Şer'aba giyinenler le le hava le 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 le. Sevdiğime sadıktır le, öldüm le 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 le. Şer'aba giyinenler le le. Sevdiğime sadıktır, öldüm le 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 le. Hey, hey, hey.